Gel.
Amirim, Cüneyt Uyan'ı getirdik.
Otur bakayım.
Vallahi amirim niye buradayım yeminle anlamadım. Beni zaten yeni salıverdiler. Savcılığa yeni ifade verecektim. Haber bekliyordum. Ekmek Kur'an çarpsın bir kabahatim yok.
E buradaki ifadede öyle dememişler ama.
Ne diyor ifadede, neymiş kabahatim?
Sahtekarlık yapmışsın, hem de öyle böyle değil.
Ne sahtekarlığı yapmışım?
Havva Karagül yaşarken öldü göstermişsin. Sonra baygın anında hastaneden kaçırmışsın. Amerika'ya zorla götürmek istemişsin. Zaten yakayı da havaalanında ele vermişsin.
Bütün bunları ben mi yapmışım yani? Külliyen yalan amirim.
Bu ifade öyle demiyor ama.
Kim tezgahladı bilmiyorum ki, kim yaptı bu amirim böyle ya?
Düzgün konuş, adamın asabını bozma.
İfadeyi kim vermiş amirim?
Havva Karagül.
Olmaz amirim. Havva yapmamıştır öyle bir şey.
Ha. Havva'nın yaşadığını sen de biliyorsun yani.
Amirim bakın. Bu olayla sizin anladığınız şekilde bir alakam yok benim. Bütün bu olayı tezgahlayan Hamiyet Hancıoğlu. Ben Havva'nın yaşadığını sonradan öğrendim. Ondan sonra da yardım etmeye çalıştım sadece.
Belli belli. Atın bunu nezarethane.
Yapmayın amirim, yeminle bir kabahatim yok diyorum ya. Yeminle yanlış adamı tutukluyorsunuz. Suçlu Hamiyet Hancıoğlu, onu çağırın ona sorun ya.
E ne yapacağız? Senin gibi serserinin lafıyla koskoca Hamiyet Hancıoğlu'nu buraya mı davet edeceğiz? Götürün.
Ya vallahi benim bir kabahatim yok amirim ya.
Kes sesini, ifade burada işte.
Ya bu ne, avukatımı çağırın ya.
Aslında sizi dün arayacaktım ama bir türlü fırsatım olmadı. Biz Havva'yla gidip ifade verdik. Akşam da karakoldan aradılar. Hemen Cüneyt'i gözaltına almışlar.
Öyle mi? Cüneyt beni aramadı daha.
İsabet olmuş. Ben de sizinle konuştuklarımızı gözden geçirebilelim diye davet ettim sabah sabah. Artık top sizde. Konuştuğumuz gibi. Cüneyt hiçbir şekilde benim adımı anmamalı. Resmi ifadesinde hiçbir şekilde benim adım bulunmamalı.
Anlıyorum ama bu çok da kolay olmayacak Hamiyet Hanım. Neticede Cüneyt işin iç yüzünü biliyor. Susturmak için ciddi sebepler gerekecek.
Artık aklı başında değil mi dersiniz? Yoksa deli raporumu alırsınız. Orası da sizin maharetinize kalmış bir şey.
Tabii ben söz verdiğim gibi elimden geleni yapacağım. Pardon.
Alo. Memduh Bey, ben Cüneyt. Gözünü seveyim yetiş, beni gözaltına aldılar.
Ne oldu Cüneyt Bey, sakin olun. İfadenize mi başvurdular?
Yok yok, bu, bu davanın onunla bir ilgisi yok. Sözde Havva ifade vermiş, beni Cüneyt kaçırdı, bunca zaman o sakladı diye. Nasıl bir oyun dönüyor anlamadım ama Hancıoğulları'nın ardına beni yakacaklar. Gözünü seveyim yetiş avukat bey ya.
Tamam, sen sakin ol. Ben gelene kadar sakın ifade verme. Hatta ağzını bile açma.
Tamam, yalnız bir şey...
Bayağı korkmuş.
Korkacak tabii. Korkması da gerek zaten.
Müsaadenizle. Müvekkilim kendisini dört gözle kurtarmamı bekliyor.
Acele edin, çok beklemesin. Yalnız pardon. Elimden geleni yaparım dediniz. Ben daha fazlasını istiyorum. Savcılıkta benim adım asla geçmemeli. Hiçbir şekilde. Eğer bunu başarabilirseniz ödemenizin ilk kısmı hemen hesabınızda.
Endişe etmeyin Hamiyet Hanım. İfade verildikten sonra bir kopyasını size yollarım ben.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.